Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hem şaşırtıcı hem de günlük hayatta işinize yarayabilecek ilginç bilgiler paylaşacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. 1. Uzayda gülmek. Bilim insanları uzayda astronotların gülme şeklinin dünyadakinden farklı olduğunu keşfetmiş. Yerçekimsiz ortamda kahkaha atmak, sesin havada daha farklı yayılması ve yüz kaslarının alışık olmadığı şekilde çalışması nedeniyle garip bir his yaratıyor. 2. Karıncalar uyur mu? Evet, uyurlar. Ama bizim uyku gibi uzun ve derin değil. Bir dakikalık kısa şekerleme tarzında oluyor. İlginç olan bu kısa uykular bile karıncaların enerji toplamasına yetiyor. 3. Dünyanın en sessiz yeri. ABD'deki Minnesota eyaletinde bulunan Orfield Laboratuvarı, dünyanın en sessiz odası olarak biliniyor. Burada sadece birkaç dakika kaldığınızda kulaklarınız çınlamaya başlıyor. Çünkü insan vücudu kendi seslerini daha fazla algılamaya başlıyor. 4. Balinaların şarkısı. Bazı balina türleri o kadar uzun ve kompleks şarkılar söylüyor ki araştırmacılar bunları melodik bir dil olarak nitelendiriyor. Hatta bir balinanın şarkısı 20 dakikadan uzun sürebiliyor ve yüzlerce kilometre uzaklıktan duyulabiliyor. 5. Gülmenin sağlığa etkisi. Günde sadece 10 dakika gülmek kalp sağlığını iyileştiriyor ve stres hormonlarını azaltıyor. Üstelik bu ücretsiz ve yan etkisiz bir tedavi yöntemi.